Başlayalım mı? Tenor Ulaş Kocatürk. Bugün Samsun Devlet Opera Balesi olarak e, Trabzon Kültür Yolu Festivali kapsamında Wolfgang Amadeus Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma Operası'yla buradayız. Yaklaşık olarak bir buçuk iki ayda bir sıfır eser hazırlanabiliyor. altı solist olarak sahnedeyiz. on sekiz kişilik bir ekibimiz var sahne üstünde bizim dışımızda. Koromuzda üç soprano, üç bas, üç tenor, üç alto olarak altı kadın, altı erkek olarak bizle birlikteler. Koca operamızla buradayız. Tüm Trabzonlu sanatseverlere iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler. Canlı yayında mıyız? <laughs> Belmonte İspanyol soylu. Onun e, uşağı diyebilirim, arkadaşı diyebilirim. Pedrillo. İkisinin yine sarayda esir olarak alınmış ama kötü de davranılmayan, hatta Selim Paşa'nın aşkından yandığı Konstanze'yi saraydan kaçırmaya çalışmalarını konu almakta. Osman Paşa'nın yardımcısı, yaveri, saraydan kızların kaçmaması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Başrollerimiz Pedrillo ve Belmonte kızları kaçırma girişiminde bulunuyor. Osman her defasında rahatsızlık veriyor onlara ama sonunda ne oluyor onu da söylemeyeyim, sürpriz olsun isterseniz. Operanın genel olarak ana hatları saraydan aşık olduğu insanları saraydan kaçırmaya çalışılmasıyla geçiyor.